كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ey evladım diyor, haram ve yasak edilen şeylere yaklaşma. Arkadaş çok acayip bir şey ya. Bak, yaklaşma. Allah Celle Celaluhu bütün günahları sayarken yapma diyor. Ama ne diyor? Zinaya yaklaşma. Ne demek zinaya yaklaşma? Bakarsan zinaya gidersin. Görürsen zinaya gidersin. Yaklaşırsın. Yaklaşma. Adım atarsan bitti o iş. Harama ve yasak edilen şeylere yaklaşma. İnsanların kötü huylarını araştırma. İnsanların ayıplarını araştırma. İnsanlara iftira etme. İnsanlara yalan söyleme. Yalan işlerle bu işler yürümez. Günahlar bizi cehenneme atar. Oradan çıkarmaz. Allah muhafaza, ne demek oradan çıkarmaz? Çünkü insan artık belli bir günah işleye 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 ne var bunda kardeşim? Pozisyonuna geliyor. Ya bırakın siz de be kardeşim ya. Bunun nesi günah diyor. Küfrün adı günah olmuş. Küfrün adı günah olmuş demek ne demek sen biliyor musun ya? Haram olan şeye diyorsun ki bunun nesi günah? Kafir oldun. Bunun şakası yok. İslam şaka dini değil. İftira atarak, insanları kandırarak, yalan dolan işlerle bu işler yürümez. Bunun en güzel örneği bak bir haftadır Türkiye gündemi bununla çalkalanıyor. Yok 6 yaşında bilmem neyle evlendi de Allah zikar etsin be. Amin. Utanmazlar. Ya kız çocuğu 6 yaşında icazet törenindeki şeyle resim çektiriyor. 6 yaşında gelin oldu. Bununla alakalı çok güzel bir söz gördüm. Orası nokta noktalı da orayı da söyleyeceğim ama nokta noktalı söyleyeceğim. Diyor ki sakın ha diyor çocuklarınıza küçükken, bak iyi dinleyin burayı. Sakın ha diyor çocuklarınıza küçükken gelinlik giydirip fotoğraf çektirmeyin. Yarın bir gün diyor nokta nokta çocukları diyor kızınız diyor gelin zanneder. Ne güzel söz değil mi? Çok güzel söz. Nokta nokta çocuğunu da anladınız yani. Ben söylemiyorum, anladınız sonra. Çok güzel bir söz. 6 yaşındaki kıza bilmem evlendirmişler de ya işte bak iftira yalan nasıl biliyor musun? Bunlar haramın içinde boğulmuşlar. Yani ama şu anda bizim memleket o hale gelmiş ki YouTube'a bakıyorum, dedim şu trendlere bakayım neler var. Bu iftira haberleri 2-3 tane trende girmiş. İzlenmesi de çok düşük. Normalde trendlere giden videolar en az 300-500 binden başlar. En az. O da hızlı izlenmeli. Şimdi bizim o hani bu haberin yalan olduğuna dair videomuz 200 bine yaklaştı. Trendlerde yok. Bir baktım işte 6 yaşında kıza bilmem ne yapmışlar. 100 bin izlemede trendlere çıkmış. Her taraftan İslam'a saldırı var. Her taraftan.
Her cenahtan durmuyorlar, durmayacaklar. Hak ile batılın savaşı kıyamete kadar sürecek. Tarafımızı iyi seçelim. Araştırmadan, soruşturmadan iş yapmayın. Bak o ben videoyu çektiğim zaman bu fotoğraflar falan çıkmamıştı. Allah biliyor. Ben o fotoğraflardan haberim yoktu hani. İşte eski fotoğrafmış, yeni fotoğrafmış. Bu hani ailesiyle röportaj yapıldı ya. Ben ondan haberim yokken ben o videoyu çektim. Dedim ki bak dedim ortada bir şey yok. Kimse dedim iftira atmayın. Zaten dedim inşallah dedim yalan oldu ortaya çıkacak dedim. Elhamdülillah haklı da çıktık. Çünkü birilerinin lafıyla iş yaparsan aha bunlar. Ya şuna bakın. Hani ayette var ya bir müfteri ise haber, bir fasık ise haber getirdiği zaman onu araştırıyor Allah Celle Celaluhu. Haberi yapan kim? Halk TV, Sözcü, Cumhuriyet, zaten biliyorsun onları. Şimdi Twitter'a baktım yine. O yalan haberi yapan 6 yaşında kızı gelin ettiler, 6 yaşında kıza bilmem ne yaptılar diyen adamı biri savunuyorlar. Neydi adı? İsmini azmi unuttum. Bilmem ne yalnız değildir. İsmini boş verin. Bilmem ne yalnız değildir. Bütün ünlüler, ünsüzler, dinsizler, donsuzlar. Aman ya Rabbi nasıllar nasıllar? Böyleler. Böyle. Kaçımız çıktık sesimiz çıktı be. Allah için soruyorum size ya. Buradan kaç kişi çıkıp da hayırdır size ya? İslam'a niye saldırıyorsunuz? Bak onu da söylüyorum bak. Eğer misal diyorum misal. Eğer böyle bir şey olsa bile kalkıp da bütün İslam'a küfür ettiler adamlar ya. Bu Müslümanların da diyor. Adam bildiğin böyle küfür etmiş. Sizin de sakalınızın da cübbenizin de takkenizde alayınızın diyor nokta nokta nokta. Al işte gördün mü? Adamlar böyle çalışıyor. En ufak bir şeyde bir Müslüman yanlış yapsın ya ayağa takılsın. Vay bunların hepsi böyle. Bu sakallar böyle, bu Müslümanlar böyle. Peki biz tabii ki de onların ahlakıyla ahlaklanmayacağız. Haşa ve kella. Ama biz niye bugünlerde bir olmuyoruz? Biz niye bugünlerde sesimizi çıkarmıyoruz? Biz niye onlar kadar güçlü olamıyoruz arkadaşlar? Bu soruyu kendimize soralım ya. Haram olan, yasak olan şeylere yaklaşma. Yaklaşanlara da yapacağını yapacaksın. Bir kötülük gördüğün zaman onu elinle düzelt. Yoksa dilinle, yoksa kalbinle buğz et. Ama kalbinle buğz etmek imanın en zayıfıdır. Müslümana yakışmaz kalbiyle buğz etmek. Sesin çıksın, sesin. Ama biz bugün maalesef çok cılızız, çok aciziz. Ya işte şöyle, ya böyle, işte korkuyor. Ya ne korkuyorsun be kardeşim? En fazla dava ederler. Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Sürü. Benim yanlış hatırlamıyorsam 4 kere mi 6 kere mi ne idam kararı verildi ya. İdam kararı verildi ya. Sabah asılacaksın dendi. Bizim kaçımıza dendi bu? He? Ya polis görse kaçacak yer arıyoruz. Aman bana dokunmasınlar. Aman nezarete girmeyeyim. Aman niye? Ya işte bana dokunmayan. Hayır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne bedeller ödedi be. Ayağının altına dikenler koydular. Başına işkembeler attılar. Taşladılar. Evlatlarına işkence ettiler.
Mübarek dişi şehit oldu. Ne işkenceler, ne işkenceler, ne hakaretler, ne küfürler. Davasından döndü mü? Hayır. Daha fazla ileri gitti. Biz ne yapıyoruz kardeşim? Biz de hemen geri vites. Aman bana dokunmasınlar. Ben konuşmuyorum. Zaten hocalar konuşuyor. Ya Allah sana akıl fikir versin ya. Amin. Böyle bir şey Müslüman ahlakı değil. Müslüman adam delikanlı olacak arkadaş. Sesiniz çıksın. Sesin çıkmazsa bak gavurlar nasıl bir oluyor. Bütün şarkıcılar birleşti ya. Hepsi birleşti. O milletvekilleri, o bilmem neler, o parti başkanları, o belediye başkanları. Ne yaptılar ya? Biz ne yaptık? WhatsApp'ta Allah belanızı versin, gönder gitsin. Sonra hanım çay koy ya. Bu kadar. Tweet atıyorum. İşte işin aslı öyle değilmiş, yalan çıktı. Bilmem yalancısınız. Tweet at, kapat gitsin, bu kadar. Böyle bir şey yok. Bu Müslüman işte, bu korkak işidir. Evet. Klavye başında korkaklar oturur arkadaşlar. Evet. Klavyelerin başında bordo klavyeliler var. Onlar oturur akşama kadar. Tabii böyle bordosunda böyle beresine yana yatırır böyle. Dünyayı kurtarır, Türkiye'yi kurtarır. Memleket batırır, memleket çıkartır. Onlar öyle. Allah bizi onlardan eylemesin. Amin. Amin. Bak şimdi bununla alakalı bir hadis okuyoruz. Müslim'de geçen hadis-i şerif. Suizan etmeyin. Suizan. Yani zannediyorum böyle böyle bir şey var. Bak suizan budur. Kesin böyle bir şey var. Zannediyorum. Suizan budur. Suizan yanlış karar vermeye sebep olur. İnsanların gizli şeylerini araştırmayın. Kusurlarını görmeyin. Münakaşa, haset ve düşmanlık etmeyin. Birbirinizi çekiştirmeyin. Kardeş gibi birbirini sevin. Müslim'de geçer. Sahih Müslim. Hadi. Kütüb-ü Sitte müttefekun aleyh. Daha da bir şey demeye gerek var mı arkadaşlar? Allah için bak. Böyle mevzular ara sıra patlıyor maalesef. Hemen İslam'a saldırıyorlar. Allah için bir olmamız lazım. Allah için.